Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size sadece içerik söyleyeceğim arkadaşlar. iki üç tane içerik verdikten sonra videoyu kapatmak istiyorum. Sonra Büşra'nın kanalına zaten bir tane video videocuk çekeceğiz. Videocuk çektikten sonra zaten arkadaşlar biz birazcık herhalde aşağıda kuru yemiş falan yerim.
Isıracağım.
<laughs> Çok iğrenç bir şey. Bana arkada osuracağım diyor. Allah'ım tövbe yarabbim. Bunu duymadınız tamam. Bunu kesiyoruz. Burada bağırmaları da kesiyoruz. Arkadaşlar ağlayacağım ya. Gözüm çok kötü yanıyor. Bilmiyorum neden yanıyor sabahtan beri. Çok yanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar size içerik vereceğim dedim birkaç tane. İlk içeriğimiz kendini ne kadar çok tanıyorsun. Büşra ile birlikte çekeceğiz. Kuzen kuzene bir video çekeceğiz. İkincisi e, bir gün vlog gelecek size ama yarın herhalde o. Ya yarın ya da pazar günü gelecek. Çünkü aa, ama benim pazar günü e, proje ödevim var. Cumartesi günde L G S sınavım var. O zaman haftaya çekebilirim. Çünkü bir gün vlogunu ben herhalde arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma çekemem. Çünkü okul var ve okul üç buçukta bitiyor yani. Üç buçukta bittiği için ben ortaokul olduğum için yetiştiremem. O yüzden diğer hafta sonu çekerim. Ben belki yarın da çekebilirim, bilmiyorum. Sonra bir gün vlog dedik. Kendini ne kadar tanıyorsun dedik. Ya bağırma. Her videomun içine sıçılıyor çünkü. Bir gün vlog dedik. Kendini ne kadar çok tanıyorsun dedik. Sonra ben bir de arkadaşlar şey alışveriş videosu.
Come on come on sonu baby oh bombunu çayına.
Ve alışveriş videosu çekeceğim arkadaşlar. Üç tane içeriğim var şu anlık düşündüm. Başka bir içeriğim yok. Olacak olursa size canlı yayında söyleyebilirim. Canlı yayın açarsam. Açamazsam genellikle söyleyemem.
Gel öbür odada çekek ya.
Neden?
Burada çekmiyor internet.
Öbür odaya gidiyoruz. Çünkü öbür odada bu bir dakika. Orada korkmayın yani, burada ışık var. Bak birazcık sesini kıs. Dediğim gibi bu üç içeriği vereceğim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah siz de beni seviyorsunuzdur. Ben sizi çok seviyorum. Siz de inşallah beni seviyorsunuzdur. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Abone olmanızı istiyorum. Like atmanızı istiyorum. Videolarımın çoğalmasını istiyorum. üç bin like ulaşmak, üç bin aboneye ulaşmak istiyorum. yüz bin abone olup YouTube yüz bin abone plaketini almak istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Bye bye.